Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden duyu organlarından kulağı anlatıyorduk. Direkt olarak onu anlatarak başlıyoruz abicim. Geldik orta kulağı söylemiştik. Örs, çekiç, üzengi, pardon çekiç, örs, üzengi, oval pencere ve artık iç kulağa geldik. İç kulakta ne vardı abicim? Salyangoz var. Bak şimdi iç kulak şöyle ayrı bir şekilde bir çizeceğim, tamam mı? İç kulak dediğim zaman bir kere şöyle bir salyangoz var, tamam mı? Salyangoz denilen bir yapı var. Salyangozun üzerinde şurada dalız denilen bölge var. Bir de iç kulakta bulunmasına rağmen, bu da çok gelir sorularda, iç kulakta bulunmasına rağmen işitmeyle hiçbir alakası olmayan, tamamıyla gözle ve beyincikle koordineli bir şekilde çalışan yarım daire kanalları vardır. Tamam mı? Şöyle tulumcuk ve kesecikten meydana gelen şöyle yarım daire kanalları vardır. Bir daha söylüyorum, onu ayrı bir şekilde anlatacağım. Yarım daire kanalları hep gelir. İç kulakta bulunmasına rağmen işitmeyle hiçbir alakası yoktur. Tamamıyla bizim yer çekimine karşı olan dengemiz, aynı zamanda döndüğünüz zamanki dengemiz, yani statik ve dinamik dengeyle alakalı yapıları sağlıyor arkadaşlar. Dengemi oluşmamızı sağlayan yapı yarım daire kanalları. Tek başına mı? Hayır. Gözle koordineli olarak çalışır. Aynı zamanda beyincikle koordineli olarak çalışıyor ve dengemizi sağlıyor. Ama işitmeyle alakalı ne varmış abicim iç kulakta? Salyangoz ve salyangozun içerisinde dalız denilen bir bölge var. Yani oval pencere, orta kulaktan oval pencere titreşimlerini dalıza aktarıyor. Arkadaşlar bakın, şu salyangozun içerisinde şöyle üç belmeli bir yapı var, tamam mı? Bunların içerisinde sıvılar var. Bak önce dış kulakta ne vardı? Havayı titreştirdik. Sonra geldi kulak zarında artık madde, katı bir şey titreşmeye başladı. Sonra oval pencere bunu dalıza ilettiğinde, dalız salyangoza ilettiğinde artık sıvı titreşimi olmaya başladı. Gördüğünüz gibi hava, katı ve sıvı, üçünü de titreştiriyoruz abicim, tamam mı? Şimdi salyangozun içerisindeki şu kanalları çiziyorum. Bak, ilk kanalımızın adı vestibüler kanal. Vestibüler kanal nasıl gelecek aklımıza? Vestiyerden, tamam mı? İlk girdiğin zaman, kapıdan içeriye girdiğin zaman seni vestiyer karşılıyor. Al sana vestibüler kanal. Ondan sonra kohlear kanalı. Bak çok sorulur kohlear kanalı. En sonda timpanik kanal. Bir kere bunları bileceğiz, tamam mı? Bir daha söylüyorum. Vestibüler, kohlear ve timpanik kanal. Kohlear kanalının içerisinde korti organı bulunur arkadaşlar. Korti organı denilen bir organ. Banko soru. Korti organı işitme sinirlerinin işte hani impuls oluşturduğu bölge. Tamam mı? Bunu bileceğiz. İşitme sinirleri buraya geliyor. Kohleara geliyor. Buradan gelen uyarıları beyne götürerek duymaya başlıyorsun. Olay bu kadar basittir. Tamam mı? Olay bu kadar basit. Yani işitme sinirleri nerede bulunuyormuş? Korti organında. Korti organı nerede bulunuyor? Kohlear kanalında. Unutmayın. Kohlear kanalı ortada bulunan kanal.
Ve bakın şurayı PEP şeklinde ezberliyoruz. Mutlaka sorulurlar arkadaşlar. Bunların içindeki sıvının adları. Vestibüler kanalın içindeki sıvının adı perilenf, endolenf ve perilenf olmak üzere 3 tane sıvı var. Gördüğünüz gibi PEP şeklinde ezberle. Vestibüler içerisindeki perilenf, kohlear kanalın içindeki sıvı endolenf, timpanik kanalın alt içindeki sıvı perilenf. Olay bu kadar basittir. Hatta şu timpanik kanalın altında da şöyle arkadaşlar bir kanal daha var. Buna da yuvarlak pencere denir. Bak yuvarlak pencere, salyangozun alt kısmı böyle gelir. Kulağın içinde yuvarlak pencere denen bir kısım vardır. Yuvarlak pencerenin görevi şu. Şimdi burası titredi, burası titredi, burası titredi ya. Tekrardan geri gelip yankı oluşmaması için bu yuvarlak pencere o titreşimleri alıyormuş gibi düşüneceğiz. Tamam mı abicim? Görevi bu. Yuvarlak pencerenin görevi de bu. İşte kulak dediğimiz yapı bundan ibarettir abicim. Tamam mı? Bak bundan ibarettir. Salyangoz nerede bulunur? İç kulakta. İşitme sinirleri nerede bulunur? Salyangozda. Salyangozda nerede? Kohlear kanalında. Bulunan organın adı neydi? Korti organı, unutmayın. Salyangozun üzerinde bulunan yapı dalız. Dalız. Dalız salyangozun üzerinde bulunuyor. İç kulakta bulunup işitmeyle alakası olmayan yarım daire kanalları göz ve beyincikte koordineli dengemizi sağlıyor. Tamam mı? Vestibüler kanalın içerisindeki sıvı nedir? Perilenf, endolenf, perilenf. Tamam mı? Yuvarlak pencere titreşimleri alarak yankı oluşmasını engelliyor. Zarın üzerindeki kemiğin adı çekiç, unutmayın. Kulak zarını döven çekiçle dövüyoruz, tamam mı? Orta kulaktan ağza açılan pencere östaki borusu, östaki borusu basıncı ayarlamaya yararlı oluyor. Çekiç örs üzenginin görevi ne? Gelen titreşimleri daha da arttırarak iç kulağa iletmek. Amaç bu. Gelen titreşimleri alıyor. İlk kulak kepçesi ne yapıyordu? Gelen sesleri burada alıyordu. Kulak yoluna gönderiyordu. Kulak yolundaki işte kıllarla ve kirlerle içeriye gelecek toz zerreciklerini tutuyordum. Sonra kulak zarını titreştiriyordum. Kulak zarı titreştiği anda bunların titreşimlerini arttıran çekiç örs üzengi kemiği vardı. Birbirine yapışık kemiklerdi. Kulak zarının üzerindekinin çekiç olduğunu biliyorum. Üzenginin vücuttaki en küçük kemik olduğunu biliyorum. Ondan sonra üzengiden sonra oval pencereye geliyor. Oval pencereden sonra artık iç kulağa geçiyorum ve salyangozun üzerindeki dalıza veriyorum. Dalız salyangozun içerisindeki artık sıvıyı titreştirmeye başlıyor. Vestibüler, kohlear, timpanik kanal. İçerisindeki sıvılar pep şeklinde ezberledim. İşitme sinirleri korti organı. Hangi kanalda bulunuyor? Kohlear kanalında. Kohlearın içerisindeki sıvının adı neydi? Endolenf. Ve bunun içindeki sıvının adı da endolenftir arkadaşlar, tamam mı? Bu yarım daire kanalların içindeki sıvının adı da endolenftir. Bunu da böylece bileceğiz abicim. Olay bu kadar basittir. Gördüğünüz gibi kulakta bundan ibaret olan bir yapı abicim.
Şimdi geldik yarım daire kanallarına. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi iç kulakta bulunuyor. Bak tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları dengeyle yapılardır. Bak gördün mü? Burası salyangoz, burası salyangoz. Bak şurası oval pencere göstermiş. Yuvarlak pencere dediğimiz ya alan. Ondan sonra bak kesecik var, tulumcuk var ve yarım daire kanalları var. Gördünüz mü? Bunlar denge ile alakalı. Yarım daire kanalları tulumcukla bağlantılı. Gördüğünüz gibi tulumcukla bağlantılı. Tulumcuk da kesecikle bağlantılı. Yani tulumcuk, yarım daire kanalları ve kesecik gördüğün gibi üçü dengemizi sağlıyor. Tulumcuk ve keseciğin içinde bak bunun içerisinde arkadaşlar tulumcuk ve keseciğin içerisinde kalsiyum karbonattan meydana gelmiş olan otolit taşları var. Banko test sorusudur. Bak mutlaka sorulur. Tulumcuk ve keseciğin içerisinde neler varmış? Kalsiyum karbonattan yapılmış olan otolit taşları var. Tamam mı? Otolit taşları var. Bu otolit taşları işitme sinirleriyle yani işitme diyorum. Denge reseptörleriyle alakalıdır. Tamam mı? Bir daha söylüyorum. Bu otolit taşları denge reseptörleriyle böyle silli denge reseptörleri vardır abicim. Onlarla alakalıdır. Bunlar eğer bu taşlar yerlerinden oynarsa deli gibi bir baş dönmesi yaşarsın. Deli gibi bir baş dönmesi yaparsın. Bunu da bileceğiz abicim. Tamam mı? Bak şimdi iki türlü denge biliyoruz. Birincisi statik denge, ikincisi dinamik denge. Statik denge dediğimiz, bakın statik denge dediğimiz yer çekimine karşı oluşturduğumuz denge. Yer çekimine karşı oluşturduğumuz denge. Bunu sağlayan işte bu tulumcuk ve keseciktir. Tamam, bir daha söylüyorum. Yani bizim ayakta durmamızı, yani yer çekimine karşı dengede durmamızı sağlayan tulumcuk ve keseciktir. Tamam mı? Tulumcuk ve keseciktir. Buna statik denge diyoruz. Bir de dinamik denge var. Böyle koşarken aniden durma, efendim söyleyeyim dönme hareketi, tamam mı? Böyle dönme hareketi gibi hızlanma, yavaşlama hareketlerini kontrol eden de şu yarım daire kanallarıdır. Bu yarım daire kanallarının içerisinde bir sıvı vardı. Hatırlayın, endolenf sıvısı vardı. Hatta şu soru çok gelir. Böyle elini tutarsın kulağından, eğilirsin, dönmeye başlarsın böyle. Dönersin, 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 dönersin. Sonra bir bırakırsın, düz bir çizgide yürümeye başlarsın ama yürüyemezsin. Nedeni şu. Sen dönerken yarım daire kanalları da dönüyor. Yarım daire kanalları da dönerken bunun içinde sıvı var. Bu sıvı da dönüyor. Sen durduğun anda yarım daire kanalları duruyor ama içerisindeki sıvı hareket etmeye devam ediyor. İşte bu sıvı hareket ettiği zaman da senin baş dönmen meydana geliyor. Senin başın dönüyor. Yani düz bir çizgi hattında yürüyemiyorsun. Nedeni budur. Tamam mı? Gelir sorularda yarım dairenin içindeki sıvı endolenf, unutma. Dinamik dengeyi sağlıyor. Bunu biliyoruz. Statik dengeyi sağlayan neydi? Tulumcuk ve kesecik. Gördüğünüz gibi yarım daire kanallarının hemen altında. Yarım daire kanalları tulumcukla alakalıydı. Tulumcuk da kesecikle birlikteydi. Bunların silli sinir reseptörleriyle tutunuydu. Hatırlayın arkadaşlar burada, tamam mı?
Ve şunu bileceğiz. Bunların içinde otolit taşları vardı. Tulumcuk ve keseciğin içinde. Bu otolit taşlarıyla direkt olarak bizim statik dengemizi sağlıyordu, değil mi? Yer çekimine karşı dengemizi sağlayan yapı da buydu diyoruz abicim. Yani yarım daire kanallarının iç kulakta bulunmasına rağmen gördüğün gibi hiçbir şekilde işitmeyle hiçbir alakası yok. Tamamıyla denge hareketiyle, yani dengeyle alakalı şeylerde bulunuyor. Tamam mı abicim? Onu da söyledik. Güzel bir şekilde hadi dili de bitirelim. Bir sonraki videoya da artık burunla deriyi bitirir. En sonunda şöyle hızlıca bir tekrar yapar. Bu konuyu da atmış oluruz arkadaşlar diyoruz. Şimdi bakın. Dile baktığımız zaman tad almamızı sağlıyor. İçerisinde kemoreseptörler var değil mi? Dilde ve burunda kemoreseptörler olduğunu biliyoruz. Dilin üzerinde böyle tad alma tomurcukları var. Papilla denir bunlara, tamam mı? Papillalar denir. Tad alma tomurcukları. Ya bir şeyin, bir maddenin tadını almak istiyorsan mutlaka gelecek bu dilin üzerinde bulunan sıvının içinde bu tükrük sıvısı var ya. Bu tükrük sıvısının içerisinde o maddenin çözünmüş olması lazım. Tamam mı? Bak çözünmüş olarak bulacak. Burada tad alma tomurcukları da bunların tadını alacak, sinirle bu sefer impuls oluşturup beyne gönderecek. Olay bu kadar. Ama mutlaka söylüyorum. Bir maddenin tadını alabilmek için o maddenin bunun içerisinde çözünmüş olarak bulması lazımdır. Bak bu tad alma tomurcukları her yerde var. Her yerde var. Ama ön tarafta tatlı alan tad alma tomurcukları daha yoğun. Tatlı alanlar burada yok mu? Var. Bak buralarda da var. Her yerde var ama burada daha yoğun. Tamam mı? O yüzden ön tarafta tatlıyı alıyorsun. Şu yan tarafta tuzluları alıyorsun. Bir daha söylüyorum. Tuzlular sadece burası değil. Yani burayla almıyorum diye bir şey yok. Burayla da alıyorsun ama tuzluyu alacaklar buralarda daha yoğun şekilde bulunuyor. Yan tarafta hemen ekşi var. Yan tarafta ekşi var. En arkada da acı var. Hatırlayın, acı yediğiniz zaman soğutmak için içeriye doğru nefes alırsınız ama yaparken hep arka tarafı soğutmaya çalışırsınız. Tamam mı abicim? Ve şurada ekşi ile acının yanında bak şurada ya da yeni isim verildi. Umami dendi. Son 2-3 senedir umami dendi. Japonlar bulmuş abicim. Burası da lezzet. Tamam mı? Lezzeti algılayan reseptörler gibi düşünebilirsin. Lezzetli alan tad alma tomurcukları burada. Umami deniyor abicim. Ekşinin hemen yanında olan bölge. Yani dil dediğimiz yapı bu. İçinde papillalar var gördünüz. Reseptörler var. Bir maddenin tadını almak için mutlaka burada çözülmüş halde bulunması lazım. Ön taraf tatlı, arka taraf acı, yan taraf tuzlu, onun yanı ekşi, onun bir yanı da umami şeklinde gidiyor abicim. İşte dil dediğimiz, tad alma dediğimiz bu. İçindeki reseptörler neydi? Kemoreseptörler, yani kimyasal reseptörler bulunuyordu diyoruz abicim. İşte tad alma şeyimiz de bundan ibarettir diyoruz. Arkadaşlar geldik bir videomuzun sonuna daha. Sen Anlat Hocam kanalımıza abone değilsen bizlere abone olarak destek olabilirsin. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Buradan günlük soru paylaşımı yapıyoruz, bilgi paylaşımı yapıyoruz.
Efendime söyleyeyim, Zoom derslerinin bilgilerini buradan veriyoruz. Lütfen buradan bizi takip edin. İnanın sizin için çok faydalı olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden artık burunla dili de anlatıp bu konumuzu da bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.